Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yengeç Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek sekizlisi. Bir karar aldığınız ya da beklediğiniz haberler varsa bunlar ayağınıza kadar hızlı bir şekilde gelecek arkadaşlar. Sonucu çok kısa bir sürede alacaksınız ama sonuç olumlu mu olumsuz mu Değnek sekizlisi bunu söylemiyor. Sadece şunu söylüyor: çok güzel bir gelecek sizi bekliyor. Hangi olaylarla karşılaşırsanız karşılaşın, olayları olumlu yöne çevirmek için elinizden geleni yapmakla beraber şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergilemeniz gerektiğini söylüyor. Aşk hayatınızda beklediğiniz haberler varsa bunu arama, mesaj ya da biriyle haber aracılığı, yani elçi tarafından haberler size ulaşacaktır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama kararınızı nasıl vereceksiniz? Bunu iyi düşünüp hareket etmeniz gerektiğini söyleyeyim. İş hayatınızda da beklediğiniz haberler varsa ayağınıza kadar gelecektir. Kılıç Kralı. Şöyle söyleyeyim, savaşınızı verdiniz, mücadelenizi ettiniz. Bundan sonrası için tahtınıza oturup kazanan siz oldunuz. Ama gardımızı bırakmıyoruz arkadaşlar. Elimizi kılıcımızdan düşürmüyoruz. Bundan sonrası için hangi olaylarla karşılaşırsak karşılaşalım diye çok iyi gözlem yapmanız gerekiyor ve karşınızdaki insanlara da güçlü olduğunuzu göstermeniz gerektiğini söylüyor Kılıç Kralı. İş hayatınızda özellikle ne istiyorsanız gerçekleşecek ve beklediğiniz haberler olumlu anlamda karşınıza çıkacak. Otorite sahibi, konum sahibi biri tarafından ne istiyorsanız böyle tereyağdan kıl çeker gibi gerçekleşecek arkadaşlar. Çalışmıyorsanız yeni bir iş, yükselme, bölüm değiştirme, terfi, maaşa zam gibi olayların olacağını söylüyor kartımız bize ve kolaylıkla olacak ama bütün oklar da size dönmüş olacak. Bu yüzden gardınızı hiçbir zaman değiştirmemeniz gerekiyor, düşürmemeniz gerekiyor. Bunun dışında iş hayatınızda beklediğiniz her şey olumlu yönde gelecektir. Aşk hayatınızda özellikle aklınızdaki kişi acaba beni seviyor mu, benimle ilgili bir gelecek kafasında var mı diyorsanız bunun cevabını kısa sürede olumlu bir şekilde alacaksınız.
Tılsım dokuzlusu. Aynı şöyle söyleyeyim, bir bahçenin içindeyiz. Üzümler ve tılsımlar var. Birimiz bin olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama tılsım dokuzlusu da bir karar alacağımızı ama bu kararımızın peşinden sonuna kadar gitmemiz gerektiğini söylüyor. Böyle hayatta kaybettiğimiz ipler vardır ya bazen görünmeyen, hani aşk hayatımız olur, iş hayatımız olur, gücümüz olur. Bu ipleri tekrar kazanmaya başlayacaksınız. Bu yüzden ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerektiğini söylüyor tılsım dokuzlusu. Parayla ilgili tüm sıkıntılarınızı hayatınızdan çıkartacaksınız. Üretkenliğiniz maddi anlamda karşılığını fazlasıyla bulacak. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Daha iyi gelirli bir işe başlayabileceğinizi de söylüyor. Dediğim gibi ne istediğinizi bildiğiniz sürece kazanan siz olacaksınız Yengeç Burcu arkadaşlarım. Ama tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Bu yüzden ne kadar dikkatli, ne kadar tutumlu olsanız da zemininizi çok iyi seçmeli, zemininizin sağlam olduğundan emin olmalı ve sağlam bir şekilde zeminize basmanız gerekiyor ve yolunuzda da istikrarlı bir şekilde gitmeniz gerekiyor. En önemli noktalardan bir tanesi de şu: asıl problemin içinizde çözülüp çözülmediğinden tamamen emin olmanız şart arkadaşlar. Bu olayları çözdüğünüz sürece, özellikle içinizdeki sorunları çözdüğünüzü sürece, ne istediğinizi bildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi fazlasıyla gitmeye başlayacaktır. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim arkadaşlarım. Yengeç Burcu arkadaşlarım, bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesime sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Tabii açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kılıç Şövalyesi arkadaşlar, rüzgara karşı elimizde kılıcımızla dört nala gidiyoruz. Özellikle beklediğimiz haberlerin sonucu ne olursa olsun pes etmek yok, vazgeçmek yok, geri dönmek yok. Mücadelelerimizden kaçmıyoruz. Sorun neyse yüzleşip sonuna kadar gitmemiz gerektiğini söylüyoruz. Şövalyemizin üzerinde kuş resimleri var. Bu da beklediğimiz haberlerin kısa sürede olumlu bir şekilde kucağımıza düşeceğini söylüyor. Özellikle iş hayatımızla ilgili beklediğiniz ya da bir yere başvurduysanız bunun cevabını olumlu bir şekilde alacaksınız arkadaşlar. Hızlı olacağım diye, hızlı gideceğim diye yanlış kararlar vermekten de kaçınmanız gerektiğini söylüyor. Ama hayatınızda çok güzel bir canlanma olacak. Özellikle aldığınız haberler sayesinde. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor Yengeç Burcu arkadaşlarım. Gerçekten Değnek yedilisi. Görüş ve inançlarımız yüzünden haksızlığa uğrayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tepeye çıkmışız. Bize uzanan değneklerden kendimizi savunmaya çalışıyoruz. Bu yüzden elimizden kılıcımızı, gardımızı hiçbir zaman düşürmüyoruz. Bu bizim için çok önemli. Ne olursa olsun arkadaşlar pes etmek yok. Kaybetsek bile savaşarak kaybetmemiz gerektiğini söylüyor ki şunu söyleyeyim, değnek yedilisi kaybetmeyeceğimizin de altını çiziyor. Ama aşk hayatımız için bunu söyleyemeyebilirim. Çünkü üçüncü şahısların etkisi çok büyük. Partnerimize göz koymuş birileri olabilir. Partnerimizle aramıza girmek isteyenler olabilir. Bu yüzden ilişkinize fazlasıyla sahip çıkmanız gerekiyor. Görüş ve inançlarınızın ne olursa olsun yıkılmamasına izin vermeyeceksiniz. Savaşınızı sonuna kadar götüreceksiniz ki gördüğünüz gibi Kılıç Şövalyesi'nin gittiği gibi bizim de gitmemiz gerekiyor. Pes etmek, vazgeçmek ve geri dönmek yok. Gelelim bir sonraki kartımıza. Mahkeme kartımız deneyimlerini size yol gösterecektir arkadaşlar. Çalışmıyorsanız yeni bir iş, çalışıyorsanız istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi gibi olayların olabileceğini söylüyor. Ama adımlarımızı doğru attığımız takdirde, eğer adımlarımızı doğru atarsak bizim için yıkıcı değil yapıcı adımlar olacak arkadaşlar. Ve iş hayatımızda fazlasıyla yükselmeye başlayacağız. Bu yüzden ne istediğimizi çok iyi bilmeli ve kararlarımızın peşinden emin adımlarla sonuna kadar gitmemiz gerektiğini söylüyor. Mahkeme kartı kaderi ve aşkı da temsil ediyor. Bu yüzden gerçek aşkınızla her an tanışabilirsiniz. Aynı zamanda etrafınıza çok iyi bakmanız lazım. Çünkü fırsat kapıları önünüzden gelip geçecek. Sizin de bu fırsat kapılarını gerekirse kırarak içinden geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunları ile ilgili sıkıntılarınız varsa bunlar da sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Aşk hayatınızda da bir melek bir su üflüyor. Tabut misal yeniden canlanıyoruz. Söz, nişan, evlilik gibi olayların olabileceği gibi ayrılık da olabilir. Ama kararınız ayrılıksa ve doğru yolda adım attığınızda eminseniz ayrılık konusunda bu da sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Hiç merak etmeyin. Ama hayatımızda yeni yeni başlangıçlar, yeni yeni canlanmalar olacak ve bizim de bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Sadece aşk hayatımız için değil, iş hayatımızda da çok güzel fırsatlar elimize geçecek. Yengeç burcu arkadaşlarım. Ex partner geri dönecek mi? Evet, dönecek ama kabul edip etmemek size kalmış durumda. Çünkü her an gerçek aşkınızla da tanışabilirsiniz. Bunu ötelememenizi öneririm. Gördüğünüz gibi önümüzde iki kişi eğilmiş durumda. Birine maddi, birine manevi yardım yapıyoruz. Yakın çevrenizden birileri sizden borç para istiyorsa verin arkadaşlar, ödeyecek mi diye düşünmeyin. Ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Yine yakın çevrenizden birileri sizden Kavga ettiyseniz ve af diliyorsa affedin, büyüklük sizde kalsın. Siz iyiliğinizi yapın, denize atın. Bunun karşılığını ilerleyen zamanlarda fazlasıyla alacaksınız. Yeter ki sağlam sağlam bir şekilde zemine bastığınızdan, sağlam şekilde yolunuzda devam ettiğinizden emin olun. Bu bizim için en önemli nokta. Evlilik ya da evli çiftler için şunu söyleyebilirim. Mal ya da mülk sahibi olabilirsiniz. Evlilik yolunda giden arkadaşlarımızın da maddi yatırım yapması veya para biriktirmesi gerektiğini söylüyor kartımız bize. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.